Kahve ile ilgili duyduklarınız sizi üzmüş olabilir. Çünkü her gün fincan fincan kahve içen birisi için bunun bir kanserojen riskinin olduğunu duymak işte huzur verici değildi. Asidoz oluşturucu etkisiyle yaptığı osteoporoz riskini de hiç söylemeyin. Bizlerin sabaha nasıl bir uyarıcıyla gözlerimizi daha iyi açabileceğimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir seyahatimde yiyecek bir şey bulamadığımda tercihen üzümü, cevizi ve bir kafeden almış olduğum yeşil çay ile o akşamı geçiştirmiştim. Ama o gece 2 oldu, 3 oldu, gözlerimi bir türlü kapatamamıştım. Ben yorgun ama bir türlü uyuyamayan ve ertesi gün programı olan halde anlamıştım ki burada sıra dışı bir uyarıcı var. Sizlere şunu paylaşmak istiyorum. Bunu sabaha aldım ve defalarca deneyimledim ki bunu sabahları yediğimde evet gerçekten 3 çift kahve içmişim gibi günümün enerjik olduğunu fark etmiştim. Hem kemiklerimi koruyacak, hem kanımın yapısını güçlendirecek, hem de beni enerjik tutacak.